Sürekli tekrarlanan eylem veya düşüncelerin etkinliğini yitirme biçimidir. Her zaman aynı olan durumları belirtmek için kullanılıyor. Basma kalıp olarak da nitelendirilen klişe, gündelik yaşamda sıklıkla kullanılan kavramlar arasında yer alıyor. Peki klişenin sokakta nasıl bir karşılığı var? Halk bu kavramı nasıl açıklıyor? Tanım bölümüne geçmeden önce klişe nedir sorumuza verilen cevaplara bir göz atalım.
Her zaman yapılan davranış, her zaman yapılan söz, söylenen sözler demek.
Eşyaların e, standart yapımını şey ettiren bir kalıp yani. Ona klişe denir.
Klişe her şey, herkesin yaptığı aynı hareket. Sıradanlaşmış.
E, klişe sürekli devamlı yaptığın sıradan şeylere klişe e, anlamını veriyorlar. E, başka da şu an heyecanlandırdınız beni şu an. Başka da bir şey söyleyemiyorum. Yani insanın devamlı yaptığı e, şeylere klişe anlamını verebilmemiz normaldir.
Klişe alışılmış olan, her zaman devamlı olan değil mi? Yanlış mıyım? Öyle biliyorum, klişe devamlı hep aynı olan şeyler.
Klişe eskiden yani kullanılan bir kelimedir. Sonra o kelimenin artık bir anlamı kalmayan bir kelimedir. Yani bir sözdür, örnek veriyorum. Bir söz veriyorsun ama artık anlamı kalmıyor. Klişe ona denir.
Klişe nedir? Örnek bir ekmek bozulduğu zaman beyaz söylüyoruz. Bozulmuş. Ya da bir yemek bozulduğu zaman tırş bir ye. Odur. Yani o klişe kimin şifresi onu bilmiyor.
Bayatlamış eski sözcük.
Sürekli kullanılan bir şey.
Klişe her zaman e, kullanılan bir sözcüktür. Yani bayatlanmış eski bir sözcüktür.
Uzun süre kullanılmış ancak etkisini yitirmiş ifadelere denir. Benim bildiğim kadarıyla. Yani onun dışında pek bir şey bildiğimi sanmıyorum. <laughs>
Klişe anlamını yitiren anlam, e, anlamlardır.
Eski demek.
Anlamını yitirmiş, bayatlamış sözcüklere genellikle denir.
Alışılmış, sıradan olan.
Normal, sıradan.
İlk defa da klişeyi sizden duyuyorum. Şimdiye kadar hiç duymamışım. Öyle klişe diye bir şey yok. Boksörlerin artık, he? O yumruk o değil. Bildim.
Klişe sıradanlaşmış.
Alışılagelen, sürekli olan şey.
Anlamını yitirmiş kelimeler.
Sıradanlaşmış demek. Sadece bu anlam taşıyor yani.
Klişe klasik anlamındadır.
Klişe herkesin her zaman yaptığı şeyler yani artık bir yerden sonra çığırından çıkan yani gereksiz yere olan şeylerdir bence.
Röportajlarımız böyleydi. Halk klişe kavramını alışılmış olan, devamlı ve sıradan terimleriyle tanımladı. Gelen cevaplar arasında etkisini yitirmiş de vardı. Sırada tanım bölümümüz var. Bakalım verilen cevaplar ne kadar doğru ve klişe kavramının temel tanımı ne? Fransızca kökenli kavram klişir, yani kalıba dökmek fiilinden türetilmiştir. Uzun süre kullanılmış ve artık etkisini yitirmiş ifade, fikir ya da ögelerdir. Herhangi bir konu hakkında kalıplaşmış, basma kalıp düşüncelerdir. Klişeler her zaman yanlış bilgi ve fikirler içermez. Bir klişe doğru da olabilir. Günümüzde klişe olarak kabul edilen çoğu ifade geçmişte oldukça etkili fakat çok fazla kullanıldığı için zamanla etkisini yitirmiş ifadelerdir.